Dikkat ver.
Ha?
Aferin ha. Öyle.
Veren bir daha.
Verme, harç gelecek. Harç koy, harç koy. Harç koy.
Ya vallahi usta beni yordun bugün.
Harç koy abim, harç koy.
Yordun.
Harç koy hadi.
Yordun.
Haydi koy. Yavaş ha.
Yordun beni.
Tamam, ver pirket şimdi. Ver abim, ver.
Ah.
Ha.
Ee?
Benim
Finike mi iyi, Antalya mı iyi?
en güzeli Fethiye.
Bizim Antalya'mız daha iyi.
Yok be ya.
Ne?
En güzeli Fethiye. Burada çakallar uyuyor ya.
Ne çakalı?
Bildiğin çakal.
Al bakalım.
İki ayaklı çakal.
Hazırladım mesela.
Sen iki ayaklı çakal biliyor musun abim? İki ayaklı çakallar uluyor bunlar da.
Kim o? Tilki mi?
Ha.
Tilki mi en iyi?
Bunun ayağı dörttür. Dört ayağı vardır tilkinin.
Kimin ayağı iki tane anne?
He?
Kimin ayağı iki tane?
Tilkinin.
Ver bakayım abim.
Al. Al abim.
Aferin bak. Ha. Koy abim.
Haydi bakalım. Koca yörük.
Ver abim. Ver abim.
Koyun gütmesi değil o.
Ha. Ben koyun da güderim.
Çok koyun güttüm. Çok davar da güttüm.
Ben koyun da güderim, duvar da yaparım. Tamam mı?